Merhaba sevgili Yengeç Burçları, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere 2 Ekim'de gerçekleşecek olan güneş tutulmasının burcunuz üzerindeki etkileriyle ilgili bir açılım yapacağım. Başlamadan önce kanalımın daimi abone ve izleyicilerine, beğeni ve yorumlarıyla destek olarak kanalım ve videoların devamının gelmesini sağlayan herkese tekrar yürekten teşekkür etmek istiyorum. İyi ki varsınız diyorum arkadaşlar. Tabi dileyenler biliyorsunuz yükselen Ay ya da Venüs burcuna kontrol edebilirler. Bu açılım haftalık açılımlara göre birazcık daha mini bir açılım olacak ama yine de güneş tutulması açısından bize bir ışık tutması için bir açılım yapmak istedim. Hemen bakalım. Yengeç burcu. Evet, büyücüyle başlıyoruz. Hemen buna bir kehanet kart seçmek istiyorum arkadaşlar. Bir kere daha karıştıralım. Yengeç burcu. Evet arkadaşlar, önümüzdeki günlerde güneş tutulmasının etkisiyle birlikte hayatınızda daha böyle bir sıkıntılı ilişkiler anlamında söyleyebiliriz arkadaşlar. Bunu sıkıntılı biri ya da birileriyle kavgalı olabilirsiniz, küs olabilirsiniz, kırgın olabilirsiniz. Ama ya da kimileriniz de şöyle söyleyeyim, ipin ucunu kaçırmış olabilirsiniz. Fazla fedakar, fazla böyle verici olabilirsiniz. Hani burada dengeyi bulamamakla ilgili bir enerji olarak düşünebilirsiniz arkadaşlar. Ama birçoğunuz için sanki biraz daha çok küslüklerin, kırgınlıkların iyileşmesiyle ilgili bir durum gibi gözüküyor ama dediğim gibi o tam tersi anlamında hani dengeyi sağlayamayan arkadaşlarımız açısından da bu konuya dair güzel sihirli gelişmeler ve sihirli başlangıçlar söz konusu olabilir gibi gözüküyor arkadaşlar. İlişkilerinizde daha dengeli, bu zamana kadar yakalayamadığınız, bu zamana kadar bulamadığınız orta yol, belki de çok küskün ya da kırgın olduğunuz ve asla sanırım bir daha bir araya gelmeyiz dediğiniz kişiyle birlikte arkadaşlar, belki de ani bir barış, ani bir araya gelme gibi enerji. Ama bakın buradaki şeyi unutmayın, nüansı unutmayın arkadaşlar. Bakın kartta diyor ki kendimle ve başkalarıyla uyumlu bağlar kurmak. Yani az önce de belirttiğim gibi hem ne çok kendimizden sadece taviz vererek ama ne de belki de düzelmesini beklediğimiz ilişkiler varsa onu orada bırakmayarak. Yani her anlamda daha dengeli, güzel, sihirli değişimler, yeni başlangıçlar, yeniden denemeler, Gibi enerjiler söz konusu olacak gibi gözüküyor sizin açınızdan sevgili arkadaşlar. Güzel. İkinciye bakalım. Büyük Arkana İmparator. Sizin kartınız çıktı. Şimdi burada arkadaşlar ve sanırım aynı ikili şeklinde başka bir burca çıkmış olabilir ama tam yanlış hatırlıyor olabilirim. Neyse orası tam yükselen ay ya da Venüs burcunuz değilse sizi ilgilendirmiyor tabii. Buraya bakacak olursak arkadaşlar, şimdi burada sanki şey var bak, çok kontrolcülük, aman dizginleri elden bırakmamalıyım, aman şöyle, aman çok fazlasıyla aklımla hareket etmeliyim, aman işte ne bileyim duygularımı göstermemeliyim, duygularımın peşinden gitmemeliyim. Şey gibi düşünün, ailenin en büyük çocuğusunuz, küçüklerin şımarıklık yapma hakkı var tabiri caizse ama sizin yok gibi. Hep siz böyle gerekirse anne babanızdan sonra toparlamalısınız gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar bunu. Uç bir örnek ama hani kafanızda otursun diye. Burada sanki kontrolcülük, kendimizi kasma, illa mantıklı hareket etme, illa çok sorumluluk sahibi hareket etme, illa belki de bizden beklenilen sorumlulukları, davranışları yerine getirme, belli kalıplar içerisinde kendimizi idare etme, yönlendirme enerjisinden biraz daha duygularımızla bağ kurma enerjisine doğru ilerleyebiliriz arkadaşlar. Daha çok duygularımıza kulak verebiliriz ve hatta duygularımıza kulak verip onlara bir tık daha kendimizi bırakabiliriz. Burada biraz dengeli gideceğinizi düşünüyorum. Ama bir tık daha ya bu zamana kadar hep çok düşündüm. Ya da bu zamana kadar hep sorumluluk sahibi bir insandım. Hep bu zamana kadar ne bileyim işte empati kurdum insanlarla. Hep anlamaya çalıştım, yönlendirmeye çalıştım, açıkları kapatmaya çalıştım. Peki ben ne istiyorum? Ya da ne bileyim annem babam üzülmesin diye şu okulu okudum gibi bunları çoğaltabiliriz. İşte önümüzdeki günler biraz daha bir duygularınıza bakma, duygularınızla irtibat içerisinde olma ve onlar ne diyorsa onun yolunda ilerlemeyi bir tık daha fazla tercih edebilir gibi gözüküyorsunuz. Güneş tutulmasının etkisiyle birlikte arkadaşlar. Son sıraya bakalım. Dediğim gibi mini bir açılım olacak. Kupa kralı, ay kupa demişim, tılsım kralı. Evet, önümüzdeki günlerde iş, para, eğitim, kariyer hayatınızla ilgili durgun bir sürece geçebilirsiniz. Yine güneş tutulmasının etkisiyle birlikte arkadaşlar. Çok fazlasıyla koşuşturmacanız varsa, yine çok fazlasıyla aynı anda birçok şeyle iyileşmek zorundaysanız bunları böyle bir belki kiminiz için bir tatile çıkmak olabilir, kiminiz için bir izin almak olabilir, kiminiz için işte belki de iş yükünüzün hani direkt sizin seçiminizde değil ama bir şekilde dolaylı yollardan üstünüzdeki iş yükünün hafiflemesiyle ilgili olabilir arkadaşlar. Biraz sanki dediğim gibi iş, para, eğitim, kariyer hayatınızla ilgili bir dinginlik ve bir ara dönemine doğru ilerleyebilirsiniz önümüzdeki günlerde.
Burada tabii ki kiminizde bir işten çıkma süreciniz varsa bir tık daha belki de bu işe tekrar bir işe girmeye istemeyebilirsiniz. Bir tık daha biraz dinlenmek isteyebilirsiniz. Yine öyle bir süreç olabilir. Belli bir takım plan ve projeleriniz varsa yine iş, para, eğitim, kariyerle ilgili yine onları bir tık daha bekletme, hemen acele etmeme, biraz daha dingin bir enerjide kalmayı da yine tercih edebilirsiniz arkadaşlar. Ama bana soracak olursanız bütün bu enerjiler içerisinde en ağır basan işleriniz yani biraz şey olacak. Tatil olma, işte mesai, tatil yapma, izin alma, biraz işlerin yavaşlaması, biraz böyle bir her yere mi koşuşturacağım, her yeri illa ben mi yapacağım, ama işte para kazanmaktan başka bir şey gelmedik mi bu hayata gibi böyle biraz daha dediğim gibi dinginliğe kaçma, kendinize zaman ayırma gibi bir enerjiye doğru ilerleyebilirsiniz sevgili arkadaşlar. Şimdi ben kapatmadan sevgili yengeç burçları şu baştaki sıra içinde bir kart seçmek istiyorum. Evet, burada sanki bakın bilgeliğe ulaşma potansiyelinizle hareket edeceksiniz. Buradaki bilgelik ne? İşte şunun bilgeliğine ulaşacaksınız. Az önce dediğim gibi arkadaşlar. Ne kendimden çok taviz vermeliyim ne de atıyorum şu X kişisiyle aman küs olmak boş ver. Yani hayata kaç kere geliyoruz. Bunlar arasında o dengeyi oturtabilme bilgeliğini çok iyi sağlayacağınız bir dönem olacak gibi gözüküyor sevgili yengeç burçları. Olumsuz anlamda açıkçası öyle bir enerji görmedim açılımınızda. Tabii ki inşallah da o şekilde ilerler diyelim. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.